Merhaba, ben Hex Online antrenörlerinden Gözde Hoca. yirmi bir günde karın kası challenge'ımızın on dokuzuncu dersinde birlikteyiz. Hazırsak hemen hareketlere geçmek istiyorum. İlk hareketimiz plank pozisyonunda sabit beklerken burada dizlerimi yere doğru indiriyorum ama yere dokundurmadan sadece hafifçe indirip sonra yavaşça tekrar gerginleştireceğim bir hareket olacak. Bunu yaparken dirseklerime dikkat ediyorum. Birbirinden çok uzak durmaması gerekiyor. Bacaklarım dümdüz olduğuna emin oluyorum. Şimdi hazırsak beş saniye içinde başlayacağız. üç, iki, bir ve yere doğru dokundum. Hop, uzattım. Yere doğru dokundum. Hop, uzattım. Hareketi yaparken karnımı hep içeride tutmaya çalışıyorum. Bu çok önemli. Aferin. Kontrollü. Bravo. Bakışlarım hep yere doğru. Popom hep sıkı. Göbek hep içeri. Gayet iyi gidiyoruz. Aferin. Dizlerimi aşağıya doğru indirip yavaşça geriye doğru tekrar gerginleştiriyorum. Son on saniye. Devam. Çok güzel. üç, iki, bir ve bıraktık. Rahatlayabiliriz. Şimdi olduğumuz yerde oturarak bir hareket yapacağım. Yavaşça başım sırtım yukarıda, komple popomun üzerine oturuyorum. Bacaklarım yukarıda, kollarım yukarıda. Burada sabit beklerken bacaklarımı indirip nefes verip yukarı doğru kaldıracağım. Hazırsak başladık. Nefes aldım. Verirken yukarı. Hafifçe açılıyormuşum gibi hop nefes verip sonra yukarı kalkıyorum. Hareketi yaparken çok zorlanıyorsak ellerimi yere koyabilirim. Ya da hafifçe dizlerimi minik bükebilirim. Bravo. Kendimi geriye doğru çok devirmeden verdim nefes yukarı. Aldım nefes. Verdim nefes yukarı. Parmak uçları point, bacak sımsıkı ve devam. on saniye. Çok güzel. İndirdim. Verdim nefes yukarı ve bir tane daha. İşte bu kadar. <coughs> Şimdi yan bir şekilde aynı anda hem bacaklarımı yukarı kaldırıp hem de side plank yapacağım. Ayaklarımı çapraz tutuyorum. Önce yukarı kaldırıyorum. Yine yerde elimde destek alıp hop yukarı kaldırıyorum. Hareketimiz bu şekilde. Hazırsak şimdi yukarı dokundurdum yere, side plank. İndirdim. Yukarı hop kaldırdım. Bacaklar sımsıkı yukarı kaldırıyorum. Popomu havaya. Devam. Çok güzel gidiyoruz. Ayak parmak uçları point. Sol bacak üstte, sağ bacak altta, sağ kolumun üzerinde duruyorum. Devam. Çok güzel. Yukarı indirdim. Hop kaldırdım. Bu hareketleri zaten hep tek başına yapmıştık. Şimdi ikisini birden birleştirip o şekilde Kombinasyonumuzla güzelce yanları hissediyoruz. Ve bıraktık. Harika. Şimdi aynısını diğer taraf için yapacağım. Bu sefer sol kolumun üzerindeyim. Omuz, dirsek aynı hizada. Ellerim dirseğimle aynı hizada. Üstteki bacağımı öne getiriyorum. Ayaklar parmak uçları point ve şimdi kaldırdım. Yukarı, hop, side plank. Devam. Yukarı, güzel. Tık, yukarı kaldırdım. Çok güzel. Popom, karnım sımsıkı. Çok güzel gidiyoruz. Aferin. Göbek içeri. Hareket çok zorluyorsa elinizi yere koyup hafifçe destek alabiliriz. Devam. Aferin. Hop. Güzel. Burada daha çok zorlanacağınız nokta zaten genelde senkronizasyon olabilir. Devam. Hop ve yukarı. Az kaldı. üç, iki, bir ve bıraktık. Aferin. Artık son hareketimiz sırt üstü yatıp tam bir mekik yapacağız. Bacaklarım bükülü, eller başın arkasında, komple kalkıp gövdemi bir sağa bir sola doğru çevireceğim. Ve şimdi başlıyorum. Yukarı kalktım, yuvarlandım, indim, yukarı kalktım. Hareketi yaparken zorlanıyorsam ayaklarımı yine bir yere doğru sıkıştırabilirim ya da birinden yardım alabilirim. Ama hala zorlanıyorsam tam kalkmama gerek yok. Daha küçük açılı yapabilirim. Başımı boynumu çok kasmadan yuvarlanarak kalkıp en son iyice dönüyorum. Hafifçe zaten bütün amacım yana dönmek olduğu için kalkarken yavaş yavaş dönmeye başlıyorum. Evet, hani yukarı kalkıp dümdüz ondan sonra dönmek yok ve son kez işte bu kadar. İlk seriyi bitirdik. Hemen aynı seriyi ikinci setini yapacağız. Plankla başlıyorduk zaten. on saniyemiz var. Biraz nefes alın, rahatlayın ve beş saniye içinde harekete giriş yapacağız. Hazırsak şimdi başlayalım. Dizlerimi dokunduruyorum yere. Hop, kaldırıyorum. Yere tabii ki de dokunduruyoruz. Asla bırakmak yok. Nefes al, verirken uzat. Al, verirken uzat. Göbek içeri, popo karın sımsıkı ve bütün vücudum aynı hizada. yirmi saniye. Gayet iyi gidiyoruz. Devam.
Nefes al. Ver. Bravo. Vücudu asla serbest bırakmıyorum. Karnımı, popomu hep sıkmaya devam. üç, iki, bir ve bıraktık. Bu serinin bence en zor hareketi olan teaser ikiyi yapacağız. Evet. Oturduğumuz yerde yaptığımız hareket. Şöyle sakince güzelce bir dinlenin. Yapamayanlar normal yerden kalkarak da yapabilir. Olduğum yerde bacaklar yukarı, yavaşça bacaklarımı indirirken minicik geriye gidip nefesimi verirken ortada birleşiyorum. Çok az yatıyorum fark ettiyseniz. Nefes verip yukarı. Aldım, verdim. Bu hareketi zaten hızlı yapamayız. O yüzden kontrollü bir şekilde verdim. Yavaşça verdim. Hareketi böyle sanki belinizde gibi hissediyor olabilirsiniz. Çünkü çalışıyor, gerilmeyin. Bravo. on saniye. Dayandık. Artık bacaklar titreyebilir. Normal. Son kez. İşte bu kadar. Harika. Hemen yan hareketimize geçeceğiz. Sağ dirsek, sağ omuz. Altında ayaklarımı çapraz yapıyorum. Üstteki bacağım önde. Üstte olacak şekilde. Hazır olduğumuzda üç, iki, önce yukarı kaldırarak başlayacağız. Şimdi bir, elimi koydum. Sıktım popomu yukarı. Önemli olan burada biraz senkron sağlamak. Devam. Al nefes, ver nefes. Al, ver. Al, ver ve popo karın. Sımsıkı. Gayet güzel. yirmi saniye daha. Çok güzel. Bunu çok yavaş yapmamaya çalışın. Devam. Aferin. Çık. Yukarı. Bacak yukarı. İndir. Popo yukarı. Devam. Çok güzel gidiyoruz. Aferin. Boynumu kasmadan hep bir sabit noktaya bakıp ve bırakıyorum. İşte bu kadar. Aynısını hemen diğer tarafa. Gayet iyi gidiyoruz. Bunda zaten çok zorlandığınızı düşünmüyorum. Sadece hareketi yaparken beni yakalamaya çalışın. Temposu düşük olmasın. Parmak uçları point. Hadi bakalım. Kaldırdık. Hop, popo yukarı. Güzel. İndirdim. Yukarı bacak koydum. Popo yukarı. Devam. Güzel gidiyoruz. Sımsıkı popo karın hareketi yaparken elimi belimde hep tutabilirim. Ya da göbeğimin üstünde. Sadece zorlananlar yerden destek alsın. Aferin. Ver nefes. Al. Ver. Al. Devam. Gayet iyi gidiyoruz. Hep aynı noktaya bakmaya çalışıyorum. Ayağıma da bakabilirim. Karnıma doğru da bakabilirim. Güzel.
Az kaldı. Parmak uçları point. Bacaklar sımsıkı. üç, iki, bir ve bıraktık. Gayet güzeldi. Şimdi son hareketimiz sırt üstü yatıp tam bir crunch yapacağız. Ayaklarımı zaten yere basıyorum. Hareket kolay geldiyse burada gergin bacak yapabilirim. Ellerim başımın arkasında, hop yuvarlanarak kalkıp dikleştim. Hop geriye. Ben biraz daha zorlaştırmak istediğim için gergin bacak yapabiliyorum. Yapmak isteyenler gergin bacak yapsın. Artık zaten son hareketimiz. O yüzden zorlayabildiğiniz kadar zorlayın. Çok güzel. Yuvarlanarak kalkmayı unutmayın. Güzel. Zaten çapraza doğru kalkarak geliyorum. Evet. Yukarıya dümdüz kalkmayın. Hep çapraz. Hep çapraz. Ve devam. İyice uzandım. Boynumu kasmadan gayet iyi gidiyoruz. Ve üç, iki, bir ve bıraktık. Harika. <laughs> Bu şekilde dersimizi tamamladık. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.